Yeniçağ T V ekranına hoş geldiniz. Ekonomide durgun, siyasette ise fırtınalı bir haftayı geride bıraktık. Aday açıklandı, Millet İttifakı güç topladı. Peki bu güç özellikle seçim sonrası ekonomiye nasıl yansıyacak? Önümüzdeki hafta piyasalar nasıl şekillenecek? Stratejist Sayın Tunç Şatıroğlu'na sormak istiyoruz bunları. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Emre Bey, hoş buldum.
Sayın Şatıroğlu, ekonomide FED Başkanı'nın açıklamalarının beklendiği bir haftayı geride bıraktık. Ee, sizce Powell'ın konuşmasındaki şifreler neler? Nasıl yorumlamak gerekir? Örneğin e, FED faiz e, kararı nasıl olacak? E, dolar basacak mı Amerika? Kripto paralara düzenleme gelecek mi?
Şimdi e, Powell burada enflasyon revize edildikten sonra gördük ki enflasyon aslında yüksekmiş. Dolayısıyla bizim belki faiz artışına bir süre daha devam etmemiz gerekiyor diye bir açıklama yaptı. Bu piyasalarda biraz şok etkisi yarattı. Çünkü enflasyon revize edildikten sonra bayağı bir zaman geçti aslında. Yani bu Powell bunu yeni görmüş değil. Daha evvelden de böyle bir şey yoktu ama sanki yeni gelmiş gibi ya biraz daha böyle bu işlerin devam etmesi gerekiyor falan dedi. Ertesi günkü konuşmasında da aslında dedi biz verilere bakacağız. Yani önümüzdeki hafta enflasyon verisi var. Bunlara bakacağız dedi. Salı günü e, TÜFE var, çarşamba günü üfe var. Bunlara bakacak, ona göre karar verecek ama piyasa hemen elli baz puan faiz artışı olmuş gibi e, bunu fiyatladı. elli baz puan şu anda bekleniyor. Ama salı günü, çarşamba günü beklentiler dahilinde falan bir enflasyon açıklanacak olursa ki öyle çok bir sert düşüşler de beklenmiyor, e, enflasyonda.
Hı hı. Peki Türkiye'deki Türkiye'ye etkisi nasıl olur?
O zaman belki biraz yumuşayabilir.
Yani burada doları e, kaçlara çıktığını görürüz. E, mesela kripto paralarla ilgili bir düzenleme e, dedikodusu var. E, bu, bunlar nasıl şekillenecek sizce?
Şimdi Türkiye ile bir ilgisi şu aşamada yok. Çünkü bizde kur kontrol ediliyor. Ancak Amerika'da faiz artmaya devam ettiği zaman sizin de borçlanma faiziniz artıyor tabii ki. Yani ülke risk primine de, e, dikkate almak lazım burada. Dolayısıyla e, Amerika'da faiz artıyorsa, sizin de ülke risk priminiz aynı kalıyorsa sizin de faiziniz otomatik olarak artıyor. Bir de Amerika'da faizin artması demek paranın gelişmekte olan ülkelerden e, Amerika'ya gitmesi gibi bir e, etkisi de vardır ama bizde zaten yabancı büyük ölçüde sattı. Buradan, borsadan zaten tahvillerde yoklar artık. Yüzde bir iki miydi neydi? Oradan çıktılar. Borsada da sattılar. E, Tekrardan gelenler de belki gerçek ne kadar yabancı, ne kadar gerçek yabancı bilmiyoruz. Yani dolayısıyla onun da pek bir etkisi olmasını beklemem. Kripto para kısmı, şimdi kripto para kısmında hep, e, haber akışının önemi var. Haber akışı derken işte böyle bir Luna olayı oldu, F T X olayı oldu, şimdi Silvergate olayı var. Hani hep böyle bir batan bir şeyler olduğu zaman orada çok sert düşüşler oluyor. Şimdi bir de üzerine bu açıklamalar geldi. Yani orada bir denetleme, düzenleme gelmesi durumunda. Bunların hepsi tabii ki, e, olumsuz etki ediyor kripto paralara. Bir de kripto paralarda artık çok fazla, e, kurumsal yatırımcı olduğu için Nasdaq'la da bir korelasyon var. Yani Nasdaq'ta en azından bir yükseliş görmek gerekiyor ki kripto paralar da peşinden gelsin. Orası pek iyi değil kripto paralar durumu. Yani hem haber akışı kötü hem de Nasdaq'ta o yükselişi göremiyoruz Powell'ın çok şahin açıklamalarından sonra.
Hı hı. Dolar ve altında sert hareketlilik görmediğimiz bir haftayı geride bıraktık. Sizce bu hafta dolar, altın e, ve de borsada neler olabilir?
Şimdi altın Powell'ın açıklamalarıyla çok sert bir şekilde düştü. Tam da, e, yeniden yönü yukarıya çevirmişti. Ama arkasından yani kalkıp da işte ya işte bir revizyondan sonra gördük ki çok fazlaymış falan deyince ve ondan sonra altın çok kötü düştü. Şimdi altında da, e, aslında ben pozitif taraftayım ama burada hem bu faiz artışlarında daha fazla, daha ileri gidileceğini söylenmesi hem de sürekli olarak bunların konuşuluyor olması altındaki yükselişleri sınırlıyor. Ee, belki altında çok ciddi bir yükseliş görmemiz için senenin ikinci yarısına bakmamız gerekecek gibi görünüyor bu durumda. Çünkü Temmuz'a kadar falan da bu faiz artışları devam edecekse Amerika'da, ancak ondan sonra artık yeni bir faiz artışı yok. Tamam, faiz indirimi beklentisi de yok ama en kötüsü geride kaldı diyeceğiz altın tarafında. Bir de tabii spekülatif, e, hareketler var. Yani orada, e, vadeli işlemlerde yüklü satışlar geliyor birdenbire falan. Yani onlar da spekülatif tarafta. Yani altın tarafı keyifsiz.
Evet, dolarla ve borsayla ilgili beklentilerinizi de sormuştum. Onunla da ilgili yorumunuzu paylaşır mısınız?
Şimdi dolarla ilgili bir şey beklemiyorum. Yani dolar tutuluyor.
Hı hı.
Ee, evet, borsayla da ilgili olarak borsada yön aşağıydı ve bireysel emeklilik sisteminden ciddi bir şekilde para transferi oldu, fon transferi oldu.
Kur kontrol altında demiştiniz az önce. Evet.
O sırada da yabancı yatırımcının bunu bir satış fırsatı olarak değerlendirdiğini gördük Merkez Bankası verilerine göre. Arkasından tam artık o gelen paranın bittiği gün, yani artık bugün Cuma günü artık daha fazla para gelmeyecek deyip satış başladığında varlık fonundan bir milyar dolarlık bir kaynak, bir milyar doların üzerinde bir kaynağın ziraat portföy, e, üzerinden piyasaya gireceği yönde bir, e, haber çıktı. O haberle de borsa tekrar düşmeye başladı. Fakat bu sefer de ziraat yatırımın çok yüklü alımları oldu. E, o zaman da şöyle bakıyor insanlar. Tamam, yani borsa düşüyordu ama çok iyi bir para girişi oldu. E, ziraat yatırımda işte beş bin yüzlere falan gelince de destekliyor. E, demek ki düşme potansiyeli sınırlı ama önü açık gibi oldu. Belirli hisselerde, özellikle banka hisselerinde falan bir yükseliş oldu. Bir, e, yukarı yönde bir trend oluşumu oldu tekrardan. Belli dirençler falan geçildi. Bu bir süre daha devam edebilir. Yeni bir zirve olur mu pek emin değilim ama ondan sonra tabii daha çok belirsizlikler var Türkiye'de. Onlar aşılmış değil.
Siyaseti ve etkilerini de sormak istiyorum size e, Tunç Bey. Millet İttifakı adayını açıkladı Kemal Kılıçdaroğlu olarak. E, hem de bu açıklama Saadet Partisi'nin önünde yapıldı.
Evet.
E, o günün öncesinde iki sol partiden destek e, açıklaması geldi. Muharrem İnce'nin de, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin de bu e, ittifaka destek vermesi bekleniyor. E, bu ittifakın büyümesi ve e, seçim sonrasına dair sizin beklentileriniz nelerdir?
Şimdi ittifakın büyümesi vesaire, hükümetin değişme ihtimalinin, e, artmış olması bu şekilde. Bunlar güzel, yani piyasaya moral veren şeyler. Çünkü neden? Piyasaya güven veremeyen bir ekonomi yönetimi var şu anda. Yani hiçbir şekilde güven veremiyor. Yani, e, güven vermek ne demek? Yani mesela New York'tan, Londra'dan yabancı fonların gelip borsaya girmesi, Türk tahvillerine girmesi falan, e, Türkiye'ye doğrudan yatırımların tekrar artarak gelmesi falan gibi şeylerdir güven vermek. Öyle bir şey olmuyor. Suudi Arabistan'dan falan işte mevduat falan gibi böyle bir paralar gelebiliyor ancak. E, güven olmuyor. Ama bu hükümet gider de başka bir hükümet gelirse piyasalara güven verebilir. Türkiye'ye yeniden para gelir. O zaman da zaten varlık fiyatları çok düşük. E, iyi olur gibi bakılıyor. E, tabii bu, e, şöyle bakmak lazım.
Hı hı.
Borsa özelinde bakıyorsak seçimden sonra hükümetin değişmesi durumunda ilk bir ay, bir aylık bir, e, o coşkuyla, moralle borsada ciddi bir yükseliş görebiliriz. iki bin iki seçimlerinde böyle olmuştu. Yani o zamanlar o D S P, M H P, e, koalisyonu güven veremiyordu piyasaya. E, yani üstelik Kemal Derviş falan da gelmişti, güven vermek için bir sürü şeyler yapılmıştı falan ama hükümete güvenmiyorlardı insanlar.
Ama hükümet değişince, e, Sayın Bahçeli o zaman, e, erken seçim istemişti. Erken seçim kararı alındı. İlk bir yükseldi borsa, sonra tekrar düştü. Sonra, e, tekrar böyle anketlerle seçime doğru yükselmeye başladı ve seçimden sonra çok ciddi bir şekilde yükseldi bir ay boyunca. Çünkü a, bir umut olmuştu insanlarda. Acaba bir şeyler değişecek mi Türkiye'de falan, hiç güven vermeyen hükümet gidecek, yenisi gelecek mi diye. Fakat o bir aydan sonra borsada yeniden satışlar geldi. Tekrar o, e, seçim sürecindeki görülen dip seviyeye kadar da indi. Ve ondan sonra, e, bir işte Mart ayına kadar, yani beş aylık bir Kasım'daydı seçim, işte, e, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, tabii dört aylık bir süre sonra, e, tekrardan, hatta beş aylık bir süre sonra yükseliş başladı ama o da çok sınırlı kaldı. Ancak dokuz ay geçtikten sonra, yani Ağustos'a falan gelindiği zaman borsada çok ciddi bir yükseliş oldu. Yani şunu anlatmak istiyorum. Moral oldu diye bir yükseliş olur. Bir ayda sürebilir. Ama ondan sonra Türkiye'nin gerçekleri var. Bir, iki, yeni kurulacak hükümetin de programını açıklaması, e, bu konuda yabancıları ikna etmeye çalışması ve de icraatını da göstermesi gerekiyor. İcraatı da göstermek için belli bir süre gerekiyor. Çünkü birçok, e, partiden oluşan bir grup olduğu için acaba hakikaten kararlılıkla, kararlılıkla o adımları atabilecekler mi? E, bu konuda bir bekle gör, e, yapacaktır yabancı yatırımcı diye düşünüyorum. Yani bizimkilerle gelebileceği yer bir yere kadar.
Hı hı.
Ek olarak da faizlerde artış beklentisi olacak. E, faiz arttığı zaman da borsadan da para çıkmasını bekleriz. iki bin ikide faizler zaten yüksek. Ona rağmen gene de borsadan para çıktı. Şimdi burada faizler artacak bir de üstüne. Bir de borsa işte demin saydığım gibi sürekli para enjekte edilerek tutuluyordu. Tutuluyor şu anda. Yani bu fonlar da kesildiği zaman o kadar iyi görmüyorum. Zaten çok da normal değil mi? Yani, e, imalat sanayi iki bin yirmi ikide büyümemiş. TÜİK verisine göre imalat sanayi büyümemiş. E, faizler artarsa belki iki bin yirmi üçte de büyümeyecek. Yani o yüzden bu fiyatlar biraz daha borsada geri çekilebilir önümüzdeki aylar içerisinde. Ama önce bir yükseliş yapar. Ciddi bir yükseliş de olur diyorum. Dolara geçecek olursak, dolar yüzde on kadar düşmüştü geçen sefer iki bin ikide, e, zirve noktasında, yani o seçimden sonra yüzde on düşmüştü. Gene bir ay içerisinde olmuştu bu olay. Fakat ondan sonra dört ay boyunca yükselmeye devam etmişti borsa, e, dolar. Ki o zaman dolar baskılanması falan diye bir şey de yoktu. Şimdi bir de dolar baskılanıyor, bir de bu var. O yüzden yani, e, dolardaki düşüş Daha sınırlı olabilir, daha kısa süreli olabilir. Belki bir ay olmaz, belki on beş gün olabilir, yüzde on olmaz, belki yüzde beş olabilir, bilemiyorum ama düşüşler alım fırsatı olarak da görülebilir böyle bir ortamda. Eee, çünkü, eee, yani dolar çok baskılandı.
Hı hı.
Bu şekilde. İnsanlar kolay kolay dolar ba- bozmuyorlar bir kere aldıktan sonra Emre Bey. Yani o doları bozmaları için çok uzun bir süre doların baskılanması gerekiyor.
Evet.
Eee, bozmuyorlar. Ben zararına bozmayacağım, bilmem ne yapacağım falan diyorlar. Güven vermek çok zor bir iş.
Kur korumalı kur korumalı hesaplar, buyurun.
Ama ben inanıyorum. Güven verebilirler. Güven verebilirler fakat bunu yani ertesi gün, ertesi hafta, ertesi ay diye beklememek lazım.
Evet. Kur korumalı hesaplar ne olur? Hükümet değişikliği ihtimalinde.
İşte kur korumalı hesaplar bir bomba, saatli bomba yani. Onu, onu, e, bitirdim dediğiniz noktada bu sefer o adam dolar alacak mı yoksa faize mi gidecek? E demek ki önce faizin belki yükselmesi gerekiyor ki onlar işte oradan çıkıp dolar almasınlar, e, faize gelsinler. Hatta belki, e, yani bir sürede bu faizin yüksek kalması gerekiyor. E, ve bu kur korumalı mevduat işinden de vazgeçilmesi gerekiyor.
Acaba orada devlet garantisi hani tahvil ya da bonolarla devam ettirilebilir mi? Böyle bir e, soru geldi aklıma şimdi.
Yani şartlar başta neyse o şekilde devam etmesi gerekiyor. Belli bir süresi var zaten.
Hı hı.
O süre geçtikten sonra da bitirmek lazım. Yani bu işi kısa sürede bitirip temizlemek lazım ama, e, patlatmadan bombayı yapmak gerekiyor.
Ee, ekonomi yönetiminde kimleri görmeyi bekliyorsunuz? Bakanlık ve başkanlıklarda bir dream team var mı kafanızda?
Şimdi Emre Bey, e, yani bu ekonomi yönetimi çıtayı o kadar aşağıya düşürdü ki. Yani aklı selim kim gelirse gelsin zaten daha iyisini yapacak. O yüzden illaki şu olsun bu olsun, e, demeye gerek yok bu durumda. Sadece Merkez Bankası, e, konusunda tabii ki çok değerli insanlar var Türkiye'de. Fakat kendim de takip etmeye çalışıyorum sosyal medyadan yapmış olduğu paylaşımları, grafikleri. Bence bu Profesör Doktor Ali Hakan Kara Merkez Bankası Başkanı olursa, e, layıkıyla bu işi yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü on sekiz sene para politikasının içerisinde bulunmuş Merkez Bankası'nın baş ekonomisti, e, onun için zaten böyle bir, e, mevkide, e, bir pozisyonda yaratılmış yani o Merkez Bankası'nda. Yani tam uygun kişi o ve zaten de söylediği şey şu: bizim Merkez Bankası'nda çok iyi bir sistemimiz vardı, halen de var. Merkez Bankası'nı özgür bırakın, o sistem tekrardan devreye alınır ve Merkez Bankası işini layıkıyla yapar. Demek ki ne, ne gerekiyor? E, mevcut para politikası kurulu neyse üyeleri onlar gidecekler.
Ali Hakan Kara başkanlığında yeni bir para politikası kurulu kurulacak ve Merkez Bankası özerk olacak. Talimattan iş yapmayacak. Ondan sonra zaten işler rahat düzelir. Çünkü yabancı da tanıyor onu. O yabancıya güveni de verebilir. Der ki biz enflasyonla böyle mücadele edeceğiz. Bu bizim para politikasındaki yol haritamız. Bu da bizim maliye politikasındaki yol haritamız diye. O zaman Hazine Maliye Bakanı da gelir açıklamasını yapar. Yabancı da tamam der. Atın bakalım bir takım adımlar görelim. Onlar da atarlarsa Türkiye'ye de para da gelir, borsası da çıkar. Ee, çok da işler e, rayına girer yeniden. Ama e, öncesinde bizi bekleyen çok zorlu bir süreç var. Çok zorlu bir süreç var. Depremin yaralarını sarmamız gerek. yüz milyar dolardan bahsediliyor. Bu parayı nereden bulacağız? Merkez Bankası'ndaki rezervler swap hariç eksi kırk dört milyar dolar. Yani böyle bir kırk beş milyar dolar para bulmak lazım ki Merkez Bankası'ndaki rezervler swap hariç sıfıra gelsin. Bakın iki bin bir krizinde e, iyi kötü gene bir rezervi vardı Merkez Bankası'nın. Böyle bu kadar eksiye kadar gel-, gelinmemişti. Şimdi o yüzden dolardaki düşüşlerin de sınırlı kalmasını, e, kalır dememin sebeplerinden biri de bu yani. Bu rezervi de doldurmak zorundasınız bir şekilde. Çünkü o zaman hep bir tehlike var. Hep bir dolar patlar çünkü rezerv yok. Patlayacak olsak savunulabilir mi falan böyle bir rezerv yok. Nasıl olacak yani? O yüzden o rezervi doldurmak zorundasınız. Üçüncüsü kur korumalı mevduat saatli bomba dedik. Hepsinden de önemlisi ama dengeler bozulmuş durumda. Gösterge faiz neyi gösteriyor? Politika faizi, politika faizi midir? <clears throat> Yani dış etkilere göre mi belirleniyor yoksa kafaya göre belirlenen bir şey mi? O iktisadi tabirleri kullanmadan eksojen, endojen o şekilde diyebilirim. Ee, yani bütün bunları, bu yıkılanları tekrardan onarmak ve bu dengeleri yeniden oluşturmak çok zor bir iş.
Hı.
Ee, eğer ki bu göreve gelirlerse onlara destek olmak, e, hepimizin boynunun borcu. Çünkü yani ülkemiz <laughs> var. Ee, onu da yeniden inşa etmek için ya ben işte otururum, oyumu veririm, kenara çekilirim, otururum dememek lazım yani.
Evet, bu ülke hepimizin. Çok teşekkür ederiz bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Tunç Şatıroğlu.
Ben teşekkür ederim Emre Bey.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.